Efendim, sizin başınıza sabah bir olay geldi. Pazar arabasını çalmışlar.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Nasıl oldu olay?
Dün dört sıralarında alışverişimi yaptım. Evimin kapımın önüne geldiğimde şuradaki sarı metruk binadan çatısından dumanların çıktığını gördüm. Aşağıda da birkaç, birkaç kişi vardı. İnsanlık adına ben e, itfaiye aramak için hemen arabamı buraya koydum. Oradaki kişilere sordum. İtfaiye aradınız mı? Yangın mı var burada? Evet aradık denince hemen geri döndüm. Belki bir dakika içinde. Bir baktım geldiğimde pazar arabam yok. Sağıma soluma baktım. Sonra şu dükkan sahibi çıkmak üzereydi. İş yerini kapatıyordu. Oradaki kameradan baktık. Kırmızı tişörtlü bir adam götürmüş benim pazar arabamı.
Ne kadarlık bir alışveriş yapmıştınız?
elli lira kadardı. Hiç kimsenin benden izinsiz, kapımın önünde dahi olsa izinsiz hiçbir şeyime dokunmaya ve götürmeye hakkı yok. Yani götürmemeliydi. Ee, diğer insanlar görmedi ama Allah gördü, melekler yazdı. Bunu bilmesi gerekiyordu bir insanın. Yapılmamalıydı, olmamalıydı. İsteseydi ben pazar arabamdaki eşyaların yarısını ona verirdim. Ben açım deseydi, yok deseydi verirdim.